Sana şöyle bir bakınca değişimini görmemek imkansız.
Hatırlamıyorsun değil mi? Ben sana hatırlatayım. Ben attım seni. Ben attım seni ben. Ben duydun mu? Ben tuttum kendi ellerimle attım seni.
Nedim, ben geldim. Tırnak izi bunlar. Kim yaptı? Bunu sana kim yaptı? Nedim, neden konuşmuyorsun? Anlatabileceğini ikimiz de biliyoruz. Tamam. Bana güvenmiyorsan amcana anlat. Onu çağıralım. Tamam. Ona da anlatmayacaksın. Ama biliyorum. Bunu nasıl öğreneceğimi biliyorum. Nedim. Lütfen.
Aslanım.
Şeniz Hanım. Bunu Nedim'e neden yaptınız?